Launch'ta kaldı kullanıcılar.
Arkadaşlar bugün size bomba nasıl patlatılır onu göstereceğim.
Niye öyle kafalarını kırıyorsunuz ya?
Şimdi arkadaşlar bunları koyuyoruz.
Ya işte dolandırıcılık kısmı burada başlıyor.
Bütün bombaları patlatacağım şimdi ben.
Hatta avukatla konuştum. Mahkemeye versek kazanırız diyor ama sen olmadan senin ismin olmadan o kağıdı bu senin kağıdını değiştiremezsin.
Arkadaşlar bu zor. Arkadaşlar dünyamız şok olacak.
Aktarı yok tabii.
Islayın, bir tane de adam getireceğiz.
Bak.
Bir tane de maymun.
Gerçi launch çıkarttı. Virgül attı da.
Bir tane de adam.
Kaç tane attı?
Şu an ne kadar var?
Adamı ne yapacağız?
yetmiş bir bin tane var.
Adamlar ölecek be.
Şey olarak, dolar tutarı olarak.
Arkadaşlar patlatmak için ne yapacağız biliyor musunuz?
Bak, Shiba'da yüz yirmi üç dolar var.
Ona şey yapacağız.
Ben de sekiz
O.
Eğer denizde bunun gibi kare dalgalar görürseniz orada asla yüzmemeniz gerekir. Bu doğa olayı.
Şey, şey otuz dolar ben atarken gidersek nerede?
O. O ya arkadaşlar. Abi ölüyorum. Oyunda karakter konuşuyor.
şey çok komik. Şimdi Shiba Elon Musk'ın köpeği. İsmi de Shiba.
Ne oluyor?
Adam Shiba'sının köpeğinin fotoğrafını paylaşıyor.
Mi?
Shiba patlıyor.
Gittim ya. Oy oy oy.
Buraya bak, nasıl saçma sapan olur.
Arkadaşlar karanlık yer.
Adam diyor ki ben Bitcoin
Arkadaşlar bakın yangın var oyunda. Dur bakalım insan yapalım.
Ulan
Amin amin amin. Animani naginawi. I mister Animani nani. Arkadaşlar bakın ne yapacağım.
Süper.
Gel oğlum işte mermisini iç, çıkarayım.
Bitirelim burada o zaman. Bye.